Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere New Holland'ın yeni serisi olan 7066 hakkında bilgi vereceğim. Traktörümüz 3 piston olup 65 ve 70 beygir güç kapasitesine sahiptir. Traktörümüzün arka tekerlere baktığımızda ikişer adet ağırlık bulunmaktadır. Önde ise 6 adet 30'ar kilodan toplam 180 kilogram ağırlık vardır. Traktörümüzün arka kollara bakacak olursak herhangi bir hidrolik desteğini görememekteyiz. 4 adet hidrolik çıkışı vardır. Traktörümüzün arka kollarının 3 ton kaldırma kapasitesi mevcuttur. Bu traktör Nostalgic Edition adı altında tekrardan 300 adetle sınırlı olmak üzere bu renkte, yani bordo renginde üretilecektir. Ondan sonra yine tekrardan New Holland'ın klasik mavi rengiyle karşımıza çıkacaktır. İç kabinine baktığımız zaman geniş bir kabin hacmini görüyoruz. Traktörümüzün önünü incelediğimizde ise herhangi bir hidrolik çıkışının, kuyruk milinin olmadığını görüyoruz. Bu eksik bir özellik olmuş olması gerekiyordu bu traktörde. Önü gayet geniş bir görme kapasitesine sahiptir. Herhangi bir engel yoktur.